Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de Bor Şeker'in temel analizini yapmak üzere karşınızdayım. Biliyorsunuz bir şirkete yatırım yapmadan önce temel analizini yapmak çok önemli. Çünkü şirketin temelinin sağlam olmaması kısa vadeli kazançlar sağlasa bile uzun vadede zarar ettirebilir. Yeni halka arzların temel analizini yaptığımız seride Bor Şeker'den devam ediyoruz. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Birçok videomda yaptığım gibi Ak Yatırım'ın fiyat tespit raporuna ilişkin analist raporunu inceliyorum. Burada daha pratik oluyor. Daha hızlı, daha özet mahiyetinde bilgiler oluyor. Faaliyet konusu hakkındaki bilgilere geldiğimizde öncelikle 83 yılında Türkiye Şeker Fabrikaları tarafından kurulduğunu görüyoruz. Yani aslında bir nevi devlet kurumu olarak kurulmuş. 2018'de DSL Yatırım ve Danışmanlık AŞ tarafından özelleştirme süreci kapsamında devralınmış. Ana faaliyeti kristal, toz ve küp şeker üretimi ve ticareti. Bunların yanı sıra başka işleri de var ama diğerleri daha küçük çaplı kalıyor. Asıl işi yine şeker ve bundan dolayı tatlandırıcı pazarında yer alıyor. Melas ve küspe gibi işleri de yan ürün olarak yapıyor. 2018 yılında devralındığında aldığı farklı makineler ve teçhizatlar var. Bir adet çamur filtresi yazıyor. 3 adet kristal şeker santrifüjü gibi şeyler yazıyor. Bunlar tabii teknik bilgiler. 2019 yılında, 2020'de yine aynı şekilde yeni yatırımlar yapmış. Bu çok güzel. Yine aynı şekilde 2022 yılında sıvı gübre tesisini şirketin bünyesine katmış. 2023 yılında toplamda 360 milyon liralık ilave bir yatırım yapmış. Bunların amacı üretim kapasitesini, ürün çeşitliliğini ve verimliliğini arttırmak. Bu şekilde arkadaşlar yeni yatırımlar yapan, kendini geliştiren bir şirket. Bu çok güzel. Özellikle de özelleştirme sürecinden itibaren birçok farklı teçhizatlar ve tesisler eklenmiş. Faaliyetlerini güncel durumda iki ana lokasyonda sürdürüyor. Birincisi Niğde Bor'daki fabrika. İkincisi de İstanbul Merkez Ofisi. Ürün çeşitliliği yukarıda da saydığımız gibi kristal şeker, küp şeker, melas ve pancar küspesi. Kota ile belirlenmiş şeker üretim miktarını gerçekleştirmek için şirket şeker pancarı işliyor ve günlük 5500 ton işleme kapasitesi var. Çoğunluğunu zincir mağaza kanalına satmakla beraber Türkiye'nin tüm coğrafi bölgelerine satış yapıyor. Şimdi bizim asıl bakacağımız tabloya geldiğimizde arkadaşlar finansal tablosuna, özet finansallar. Bu bilgilere rahmetli Yaşar Erdinç Hoca makyajlanmış veriler diyordu. Burada da bir makyaj gördüm. Şimdi ilk olarak dikkatimi çeken şey farklı bir şey. 2021'in ilk çeyreği, 2022'nin ilk çeyreği, 2023'ün ilk çeyreğini vermiş. Sonra 2022'nin ilk 3 çeyreği ile 2023'ün ilk 3 çeyreğini vermiş. 2021 ve 2022'nin tamamını vermemiş mesela. Tablonun tamamını incelediğimde şunu fark ettim arkadaşlar. Şirket asıl karını ilk çeyrekte yapıyor. Daha sonraki çeyreklerde aynı karı yapamıyor ve hatta zarar ediyor. Bu yüzden ilk çeyrekleri yazmış. Burada tabii benim güvenimi kırmaya yetti. Çünkü şeffaflık ilkesine aykırı bir şey var. Bunu da şöyle gösterebilirim. 2021'in ilk çeyreği 516 milyon, 2022'nin ilk çeyreği 559 milyon, 2023'ün ilk çeyreği 1.6 milyar. 2022'nin ilk 3 çeyreği 686 milyon iken 2023'ün ilk 3 çeyreği 1.2 milyar lira. 2022'nin ilk 3 çeyreğinden 2023'ün ilk 3 çeyreğine 2 katlık bir artış var. Ama dikkat edin, 2023'ün ilk 3 çeyreğinde 1.6 milyarken 2023'ün ilk 3 çeyreğinde 1.2 milyar. Yani burada bir azalma var. Normalde artması lazım. Bu 3 çeyrek, bu 1 çeyrek çünkü. İkinci ve 3. çeyreklerde zarar ettiği için hasılatında burada bir düşüş olmuş mesela. Brüt karına baktığımızda da aynı durum var. Yine 2023'ün ilk çeyreğinde 769 milyonken 2023'ün ilk 3 çeyreğinde 465 milyon. Nasıl oluyor da azalıyor? Normalde bu 3 çeyreğin içinde bu birinci çeyrek de var ama daha az oluyor çünkü zarar etmiş. 2022'de aslında aynı durum söz konusu değil ama zarar etmemiş olsa da karı daha az olmuş. İlk çeyrekte 208 milyon, ilk 3 çeyrekte 409 milyon. Yani bir çeyrekte 208 milyonken sonraki iki çeyrekte 209 milyon olmuş. Yarı yarıya düşmüş, böyle bir durum var. Brüt kar marjında bir sıkıntı yok. Esas faaliyet karına geldiğimizde de aynı durum söz konusu. Yine 2021'in ilk çeyreğinde 65 milyon, 2022'nin ilk çeyreğinde 170 milyon, 2023'ün ilk çeyreğinde 719 milyon, 2022'nin ilk 3 çeyreğinde 400 milyonken 2023'ün ilk 3 çeyreğinde 454 milyon. Dikkat edin, yine 719'dan 454 milyona düşmüş. 2022'de ikinci ve üçüncü çeyreklerde zarar yok ama birinci çeyreğe göre azalmış bir kar var. Yani bu anlamda sürdürülebilir bir kar olmadığı çok açık. Sadece birinci çeyrekte gerçek bir kar ediyor. Sonraki çeyreklerde ya zarar ediyor ya da daha az kar ediyor. Kar marjında hiçbir problem yok bu arada. Çünkü en iyi olduğu çeyrekleri yazmış diyebiliriz. Dolayısıyla kar marjları gayet güzel. FAVÖK benim çok önemsediğim bir indikatör değil. Warren Buffett da zaten saçma bulduğunu söyler ama yine orada da aynı durum söz konusu. 2023'ün ilk çeyreği 719 milyon, ilk 3 çeyreği 424 milyon. Yine burada azalma var. Net kâra geldiğimizde yine 2021'in ilk çeyreği 34 milyon, 2021'in ilk çeyreği 148 milyon, 2023'ün ilk çeyreği 568 milyon, 2022'nin ilk 3 çeyreği 313 milyonken 2023'ün ilk 3 çeyreği 484 milyon. 568'den 484'e düşmüş. Ve dediğim gibi net kar marjında da hiçbir problem yok. Özellikle gıda şirketlerinde %4-5'lere kadar düşer bu net kar marjı. Ama burada %45'i gördüğü bile olmuş. Hatta 2023'ün ilk 3 çeyreğinde %38 olarak son gelen bilgi bu şekilde.
Net finansal borcu da arkadaşlar 145 milyon 2021'in ilk çeyreğinde, 2022'nin ilk çeyreğinde 165 milyon, 2023'ün ilk çeyreğinde 311 milyon, 2022'nin ilk 3 çeyreğinde yok ama 2023'ün ilk 3 çeyreğinde 82 milyon olarak gerçekleşmiş. Finansal borçlarının biraz fazla olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 2023'ün ilk 3 çeyreğinde biraz toparlamış olmakla beraber finansal borçları mesela şuraya bakarsak 2022'nin ilk çeyreğinde net finansal borç 165 milyon, net kar 148 milyon. Yani net karından fazla finansal borcu var. Finansal borç kredi borcu gibi borçlardır. Para alıp para vermeye yönelik borçlardır. Dolayısıyla faiz bindiği için sürekli artma potansiyeli vardır. Ödeyemedikçe artıyor biliyorsunuz. O yüzden zaten 2023'ün ilk çeyreğinde 165'ten 311'e çıkmış. Artarak devam etmişken yine 2022'de bitirip sonra 2023'te yine 82 milyona çıkarmış. Bu yine artar gibi geliyor bana. Zaten halka arz gelirlerinin kullanım yerlerine baktığımızda işletme sermayesi için ayrılan kısım %45. %20-25 olunca bile ben açıkçası beğenmiyorum. Burada %45 olarak gerçekleşmiş. Bu çok fazla. Yani buradan çok rahat bir şekilde bir nakit sıkıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü finansal borç fazla olursa sürekli faiz bineceği için bir taraftan öderken bir taraftan artacaktır. Bütün bunları toparlayacak olursak arkadaşlar, öncelikle karının sürdürülebilir olmaması, daha sonra tablonun bu kadar makyajlanmış olmasının şeffaflık ilkesine gölge düşürmesi açısından bana güven vermedi. Ben uzun vadeli bir yatırım yapmayı tercih etmem. Ama tabii halka arzlarda her zaman yaptığımız gibi katılıyoruz. 4-5 tavan bile olsa birkaç yüz lira kazanıp çıkıyoruz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kapatmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olmayı unutmayın. Herkese kazançlı yatırımlar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.